Ee, on dokuz yıl sonra PlayStation üç güncellemesi geldi.
En başa döndü aslında Xbox.
Evet.
Hatırlıyorsun Xbox One döneminde T V T V demişlerdi. Sonra Game Pass tuttu biraz böyle aman biz de I P'ler yapalım, yeni seriler dediler ama o seriler niyeyse hep bir iptal oldu.
Evet.
Şimdi tekrar başa dönüp T V'ye uyumlu bir şey yapmaya karar verdiler.
Aynen, hatta yani Nintendo'dan ders çıkaramıyorlar mı? Hala anlamadım.
Ya iyi oyun yapmak, iyi grafikli oyun yapmak değil.
Oyun bölümünün başındaki Craig Duncan mıydı? Neydi öyle bir şeydi ismi, şey demiş. Daha duyurmadığımız çok oyunumuz var demiş.
Bunu söylersin ki oyunları çıkarmayacağını biliyorsa, ortada bir şey yoksa biz öyle bir şey, bir de bu kadar yerin altında var dersin.
Aynen. Bu arada bu arada benim de duyurmadığım müthiş bir oyunum var. Hani G T A altı rakibi. <laughs> Çıkar.
Yani, yani
<laughs> D Plus'tan herkese merhaba, ben Özgür.
ben Tunahan.
New Game Plus'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Böyle bir.
Buraya efekt mi koymamı istedin?
Buraya bir yok. Ben kendim.
Ya.
<laughs>
Böyle bir açılış yaptığına göre galiba boş bir haftada mıyız? <laughs> Yok aslında dolu haberler var da.
Ee, evet. Ya bir tane güzel haber var.
Evet.
Geri kalanı Trişko.
Evet. Yine biz geyiğimizi sona saklarız.
<laughs> Tabii.
Haberlerle başlarız herhalde.
Evet, Xbox beni böyle yönlendirmem peki.
Değil mi? Moderatör sensin ama bu sefer ben yönlendireyim dedim.
<laughs>
Bilmiyorum, deniyoruz. Biz de bir şeyler deniyoruz.
Ve deniyoruz, evet. Ee, ilk haberimiz Xbox'ın yeni nesil konsolundan.
Evet ya, ilginç bir haber geldi.
İlginç bir haber. Evet. Ee, şimdi şöyle önce bilgileri verelim tabii ki. Windows Central'dan e, Jez Corden abimiz yazdı. Öncesinde birkaç yer daha yazdı ama hani Jez Corden de Windows Central'dan yazınca tamam bu söylenti yüksek ihtimalle doğru, eğer planlar değişmezse dedirtti. Ne bu söylentiler? Ee, Xbox'ın yeni nesil konsolu iki bin yirmi yedi yılında çıkacak. Daha da garibi Xbox'ın yeni e, el konsolu bu yıl içerisinde çıkacak. Onun da detaylarına geleceğiz. Ama yeni nesil konsol aslında konsol değil.
Evet.
Yani alıştığımız o geleneksel konsol mantığından uzakta televizyon dostu bir P C olarak e, lanse edildi.
Yani en başa döndü aslında Xbox.
Evet.
Hatırlıyorsun Xbox One döneminde T V T V demişlerdi. Sonra Game Pass tuttu biraz böyle aman biz de I P'ler yapalım, yeni seriler dediler ama o seriler niyeyse hep bir iptal oldu.
Evet.
Şimdi tekrar başa dönüp T V'ye uyumlu bir şey yapmaya karar verdiler.
Yani hatta oyun bölümünün başındaki bir abi Craig Duncan mıydı? Neydi öyle bir şeydi ismi, şey demiş. Daha duyurmadığımız çok oyunumuz var demiş. Yani ben artık o kadar heyecanlanmıyorum ki Xbox oyunlarına.
Ee, ya bunu söylersin ki oyunları çıkarmayacağını biliyorsa, ortada bir şey yoksa biz öyle bir şey, bir de bu kadar yerin altında var dersin.
Aynen. Bu arada bu arada benim de duyurmadığım müthiş bir oyunum var. Hani G T A altı rakibi. <laughs> Çıkar.
Yani, yani sözde herkes şey yani.
<laughs> Aynen. Ee, peki yani bu şimdi bu aslında şu anlama geliyor. Bunu sektörden insan biz söyleyince kızıyorsunuz da yani yabancılar yazınca okeyliyorsunuz, anlamadım. Ee, yabancılar demiş ki
Bir de şey oluyor ya, ya yabancı kaynaklardaki haberleri burada giriyorsunuz. Yani haber aynı haber ve genelde çok büyük firmalar, hani diyoruz ya mesela Türkçe niye çıkmıyor oyunlar falan.
<laughs>
Bazı firmalar Türkiye'yi hiç tanımıyor bile. Hani basın bültenlerini yabancı basına gönderiyorlar.
Evet. Oradan görüyoruz.
Sen de mecburen oradan almak zorunda kalıyorsun. Sonra bizim adımız niye yabancı yurt dışındaki haberleri burada alıp çeviriyorsunuz oluyor.
Evet. Doğru.
Gelmiyor.
Artı bir rap verdim sana.
Gelsin lütfen gelsin. Haber <laughs> bültenleri bize de artık direkt kaynağından gelsin. Biz de yayınlayalım.
Katılıyorum. Ee, bu Olayda da ha şu tabii artık şunu diyorlar. Xbox PlayStation rekabetini kafasında bitirdi.
Evet.
Kafasında bitirmiş erkek duruşu olarak <laughs> Xbox orada. <laughs> Ee, <laughs> ya bunu anlayabiliyoruz artık zaten.
Bu yapamadım da bir duruş.
Ya bu son bir yıldır gidişat onu gösteriyordu zaten. Özellikle bu arada hani haberlerin içerisinde bazı detaylar var. Konsol satışları gitgide düşmeye başlamış Xbox tarafında.
Kaldı ki Game Pass'te de işler ilk zamanlar gibi değil.
Evet, yine de ama hani orada kar getiren şey olarak hala bu yaz, yani dijital şeyler işte oyun satmak, abonelikler falan hala onlar daha karlı tarafta. Konsol satma işi cidden hani artık böyle dibe yaklaşmaya başlamış durumda ki bunun sebeplerinden biri de yani hem sebep hem amaç oldu aslında, bir sonuç da oldu bir yandan pardon.
Hı hı.
E M E A bölgesindeki işte konsol e, pazarlamasını durdurdular derken bunun sonucunda zaten bu olacaktı.
Hı hı.
Kendileri isteyerek yaptılar. Yani bilinçli bir hareket bu. E, konsol satışları yavaştan duracak. Yine de konsol piyasasından çekilmek istemiyorlar anladığımız kadarıyla. PlayStation orada hani bir kon- geleneksel konsol mantığını yalnız bırakalım ki hani belki diyebileceğin rakip olarak bir Nintendo var. Nintendo başka bir kulvarda biraz ama
Aa, evet yani Nintendo rakip değil, başlı başına onların üstünde bir şey aslında.
evet yani bir de çok farklı bir kulvarda yani onlardan.
Evet.
Ee, Xbox'ta hani en azından burada duralım, bizim de bir cihazımız olsun demek için sanırım e, P C tabanlı bir şey çıkartacaklar. Burada işte Valve'in de böyle bir işe girişeceğine dair bir söylenti vardı. Geçtiğimiz haftalarda konuştuk. Bir de mesela şöyle bir olay da var. E, Phil Spencer birkaç ay öncesinde bir açıklama yapmıştı. Biz konsolumuzun içerisinde Epic Games'te, Steam'de olsun isteriz e, demişti.
Hı hı.
Büyük ihtimalle bunu P C tabanlı yaptıklarında direkt Windows olacağını sanmıyorum. Sen de konuştuk yayın öncesi şey gibi olur. Bu mini P C'ler var Asus'un işte bilmem neyin falan. Onun gibi mini P C tarzında gelir. Ama hani belki yani Windows'la belki birlikte çalışabilir ama Xbox arayüzü sunar. İçerisinde Steam olur, Epic Games olur.
Olabilir.
Yani genel atıyorum ben sadece e, oyun oynamayacağım da bir de şu, durup şu internete gireyim dediğinde de hemen rahatlıkla internete girebildiğin. Çünkü PlayStation'da falan da girebiliyorsun da.
E, klavye mouse bağlayabildiğin yine.
Ha, ya bunları şu anki konsollarda da yapabiliyorsun ama dert oluyor biraz.
Evet. Hı hı.
Kimse uğraşmak istemiyor bununla.
Biraz daha uyumluluğu arttırılmış.
Ha, daha yani atıyorum kontrolün üstünde tek bir tuşla direkt internete geçtiğin gibi detaylar olabilir.
Ya şey gibi, mesela bir tablet aldığın zaman tablete de klavye mouse bağlayabiliyorsun desteği varsa.
Evet ama herkes...
İşte görüntüyü ekrana yansıtıyorsun. Burada da temelde bir oyun konsolu ama T V dostu. İşte her şeyini bağla, gerekli bir bilgisayar gibi kullan. Xbox oyunlarını oyna. İşte PlayStation'daki oyunlar zaten artık bu tarafa da geliyor.
Aynen.
Oyna. Epic, Steam, işte ne bileyim Uplay vesaire. Ne varsa hepsini entegre ettiğim bir sistem. Aslında biraz şey gibi Steam'deki de yapıyorlar ya, modlayıp diğer şeylere de erişebilir hale getiriyorlar.
Ha, evet.
Biraz onun kendiliğinden gelmiş hali gibi hissettirdi bana.
Evet. E, çok özelleştirilebilir bir şey olacağını sanmıyorum ben. Atıyorum içerisinde işte en, ekran kartıymış falan.
Hı hı.
Belki olursa RAM falan.
Şu açıdan belki faydalı olur. Hani geçen hafta da konuşmuştuk. Bizde her ne kadar öyle olmasa da yurt dışında hani euro veya dolar bazlı satışın yapıldığı yerlerde bir oyun konsolu almak P C toplamaktan hala da daha uygun.
Evet.
O açıdan iyi olabilir. Yani ben oyun oynamak istiyorum, oyun odaklı bir sistem toplayacağım diyen toplamak istiyorum diyen birine bile şunu diyebilirsin ya, onu toplayana kadar onun yarı fiyatına şu Xbox işte T V sistemini al, dört K oyun oyna.
Evet.
Tabii oynatabilirse, onu da bilmiyoruz. Yani güçlü bir şey mi gelecek?
Aynen. Ha bu arada mesela orada e, detay olarak da şunu vermişler yine söylentiler içinde.
Ne olacak?
E, Xbox'ın şu ana kadarki en büyük güç zıplayışı olacak demişler. Burada hani biraz da P C tabanlı olmasının getirisi olabilir bu.
Ama işte onun ne kadar kullanabileceği de önemli.
Doğru. Yani orada hani o daha büyük bir güç atlayışı olacak falan, hani onu çıkınca göreceğiz.
Hı hı.
Çünkü yani Xbox bu nesilde de şu an en güçlü konsol baktığında Pro hariç, PlayStation beş Pro hariç ama e, ya PlayStation daha herkesin tercih ettiği bir cihaz oldu.
Evet. E tabii.
Zaten hani o güç merakı yani niye böyle onu da anlamadım. Ya böyle bir şey yani Nintendo'dan ders çıkaramıyorlar mı?
E,
Hala anlamadım.
ya iyi oyun yapmak, iyi grafikli oyun yapmak değil. Yaparsın bomboş oyun olur, sıkıcı olur, bir şey olur, geçersin.
Yani şey Hellblade mesela yani oynanış onlar da mesela şey almışlar.
He, yani. E, Matrix'in demosu işte yani.
Ee, evet, evet.
Tam gör, görsel. Aslında o da çok da aşırı aman aman güzel değil de.
Evet, Unreal Engine beş falan diye mi onu tanıtmışlardı sanki değil mi?
Şimdi onu mu oynarsın? Ha, evet, Unreal Engine beş diye tanıtmışlardı. Şunu sorayım sana. Matrix'in demosunu mu oynamak istersin, Undertale mı?
Undertale oynamak istedim tabii ki de.
Ya, tamam. Demek ki konu iyi bir oyun mekaniği yapmakta.
<laughs> E tabii yani güzel bir oynanış.
Nintendo onu yapabildiği için en üstte zaten. Hani çok mu iyi grafikler var?
Evet.
Yok ama oyunları her çıkarttığı seri, Zelda'sı, Mario'su, Pokemon'u en az yirmi otuz milyon satıyor. İyi tuttuğu zaman elli altmış milyon satıyor.
Ya mesela PlayStation'ın geçen, geçen yıl en iyi oyunu Astrobot, hani herkes ne kadar övdü falan. Niye övüyoruz? Nintendo oyunlarına benziyor diye. Ya Split Fiction o da hani aynı şekilde Nintendo oyunlarının verdiği keyfi, eğlenceyi veriyor diye.
Evet. Ya çünkü ne yapıyor Nintendo? Tek kişilik oyun yapıyor. İki kişilik, dört kişilik, aileye yönelik, işte çocuğa yönelik, her şeye yönelik yapıyor.
İçinde sürekli farklı mekanikler var. Sürekli farklı şeyler oynuyorsun.
Ve aynı markada yapıyor.
Evet.
Yani bak mesela atıyorum Ubisoft aynı temanın giydirildiği bir sürü farklı oyun yapıyor. Tom Clancy's adı altında mesela. Hepsi birbirinin aynısı veya işte aynısının işte third person olduğu zaman Assassin's Creed oluyor. F P S olduğu zaman Far Cry oluyor falan. Ama mantık hiç değişmiyor. Nintendo'da tam tersi. Mario ama kaç tane var? Hepsi Mario günün sonunda ama biri Mario Kart araba yarışı, biri işte iki boyutlu, biri üç boyutlu daha böyle R P G tadında, biri işte tactical, işte turn-based strateji bilmem ne.
R P G'si var. Aynen. Yan karakterleri özel.
Yani,
Luigi's Mansion yapıyor, bambaşka bir tarz.
yani bir seriden ne kadar fazla şey çıkarabiliyor.
Evet.
Diğer markalar bir sürü farklı seriden birbirinin aynısı oyunlar çıkarıyor.
Evet.
Fark orada zaten.
Doğru. O yüzden Xbox'ın bu göreceğiz bakalım yeni nesilde ne yapacağını. iki bin yirmi yedi diyorlar. Ee, aşağı yukarı zaten hep onu bekliyorduk yani iki bin yirmi yedi.
Yani normal iki bin on üç iki nesil öncesi, iki bin yirmi şu anki nesil, işte iki bin altıda ondan önceki sene hep yedişer sene arayla gidiyordu.
Hı hı. yedi nesil. yedi sene.
Zaten geçtiğimiz aylardaki programlarda bunu konuşmuşuzdur.
Evet.
Hani tahminen iki bin yirmi yedi.
iki bin yirmi yedi yani büyük ihtimal sonunda e, çıkar diye tahmin ediyoruz. Bir de el konsolu tarafı var tabii Xbox'ta.
Hı.
Onun da bu yıl çıkacağı söyleniyor. Ona ben şaşırdım. Ben en kötü hani seneye falan gelir gibi düşünmüştüm.
Yani Nintendo Switch iki ile benzer döneme denk getirmiş olacaklar.
Evet yani orada tabii şöyle bir güzel e, olay var. E, detaylarda diyor ki yine işte Xbox arayüzüyle çalışacak ama daha Windows temelli bir şey olacak. İçerisinde Epic Games Steam'i olacak, Windows Store olacak. E, ama işte orada şey çok güzel.
E buyursun gelsin.
Game Pass de zaten olur içinde.
Bunun Xbox arayüzüyle çalışması güzel. Bugün niye Steam Deck bu kadar seviliyor? Çünkü o işte Valve'in yaratmış o Steam O S ile birlikte müthiş bir kalitede çalışıyor.
Heh.
İnanılmaz rahat. O rahatlığı işte hatta diğer konsollar, bu Lenovo'lar, Asus'lar sunamadıkları için Steam O S'e geçmeye başladılar. Şimdi Xbox zaten bu işi biliyor, arayüz yapmasını yıllardır konsol yapıyor. O arayüzle birlikte Steam'i, işte ne bileyim Epic Games'i, Game Pass'i içine eklerse e, kontrolcü konusunda zaten başarılar biliyorlar. Yani gerçekten çok kompakt böyle müthiş bir e, cihaz olabilir.
Ya burada da yine konu güç değil de uyumluluk.
Evet yine.
Diğer konsollar daha mı güçlü donanım olarak? Evet, ama uyumluluğu daha iyi yapan Steam Deck olduğu için orada her şey daha akıcı.
Evet. Evet. E, bir de e tabii canım yani.
Günün sonunda da insanlar akıcılığı arıyor, sorunsuzluğu arıyor.
Ya mesela hala işte en güçlülerden birisi şu anda piyasada R O G Ally X.
Hı hı.
Onda mesela oyunun ortasında birden çat diye uyku moduna bastın, kapattın, geçtin. Bir de Steam Deck'te yaptın.
Heh.
İkisini de aynı anda açtığında Asus bile en güçlü falan ama kendine gelmesi sürüyor biraz. Steam Deck çat diye başlıyor.
İşte orada optimizasyon çok önemli. Bunu anlıyoruz aslında.
Evet. Ee, bir de konsol için şöyle bir detay var, onu da verelim son olarak.
Oyunlarda da aynı şekilde.
Yeni bir kontrolcü de gelecek e, konsolla birlikte. Büyük ihtimalle burada e, daha öncesinde hem Phil Spencer açıklamıştı, DualSense gibi özellikler ister misiniz diye.
İsteriz.
DualSense kadar yapabilirler mi bilmiyorum, yaparlar mı bilmiyorum ama oraya yakın bir şeyler yapacaklardır. Özellikle haptic feedback gelir artık yani hani dümdüz titreşim motoru olmaz. Haptic feedback gelir. E, tetik tuşlarına bir şey yapabilirler mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle patent onun PlayStation'da.
Ya benzer bir şey yaparlar.
E, benzer bir şey yapabilirler.
Sonuçta titreşim motoru dediğin şey hepsinin kullandığı bir şey.
Aynen. Zaten Silo muydu ne, öyle bir adı vardı. Geçtiğimiz aylarda biz işte ikisi bir döneminde Kerem'le konuşmuştuk onu. Ee, bir patent aldıkları çıkmıştı falan.
Abi ne oldu? X bir bitti mi? <laughs> Yorumları.
<laughs> ee, yani bir konsol, yani zaten kontrolcü gelir yani yeni bir konsolla birlikte. Diyelim bir sonraki habere geçebiliriz istersen.
Geçmeden önce ben bu konuyla alakalı sana şeyi sorayım.
Heh.
Ee, tahminen sana göre de bu nesle gelene kadar en iyi kontrolcüler hep Xbox tarafından geliyordu, Microsoft'tan geliyordu. Öyle mi düşünürsün?
Ya ben, benim sıralamam yani bu iki konsol için konuşuyoruz değil mi sadece yani genel tüm konsollar değil.
Yani genel bütün ya çok profesyonel şeyler var da hani PlayStation ve Xbox'ın kontrolcülerini kıyasladığın zaman bu nesle gelene kadar hep Xbox kontrolcüleri benim gözümde daha öndeydi.
Çünkü çok profesyonel şeyler var yani. Benim sıralamam şöyledir. E, ben de sıralama şöyle dönemine göre değerlendiriliyor tabii ki. üç yüz altmış kontrolcüsü.
Ha, tabii o, o da güzeldi.
Arkasına PlayStation beş kontrolcüsü, arkasına PlayStation dört. Ben dördü Xbox'tan, ya bu arada Xbox rahat gerçekten anlıyorum insanların neden sevdiğini ama Xbox One'da bir hata yaptılar. Sonra hemen düzelttiler zaten. E, R bir L bir tuşu, yani bu R T, R T denir, R, R B L B.
R B, R B L B.
O tuşlarda e, ya tuş büyük. Elini normal bu tutma şey olarak tuttuğunda elim, ya parmaklarım tuşun ucuna denk geliyor. Ama oraya basış koymamışlar. Basma mesafesi daha yanlarda. O yüzden böyle elini böyle kırmak zorunda kaldım parmağını. O hoşuma gitmemişti.
Sonra onu güncellediler.
Sonra güncellediler. Güncel Xbox kontrolcüsü gerçekten iyi ama PlayStation beşe yakın değil.
Evet, orada PlayStation çok güzel bir atılım yaptı.
Ee,
Yani ona benzer bir şeyi Xbox tasarımıyla düşününce ben heyecanlanıyorum açıkçası.
evet. Yani dönemine göre düşününce PlayStation dört ile Xbox'ın o dönemki kontrolcüsünü düşününce dört benim için daha iyi.
Görmek isterim.
Ama dört ile günceli, güncel Xbox'ı kıyaslarsak tabii ki güncel Xbox derim yani.
Katılabilirim. Mesela titreşim motoru olarak da o nesilde PlayStation kontrolcüsünden daha başarılıydı bence ama E, DualShock dört o kadar hafif ve rahattı ki kullanması.
Evet.
Bir de daha oval bir yapısı vardı.
Bir de yani jiroskop desteğini inatla koymuyorlar Xbox kontrolcülerine.
Belki bu yeni kontrolcü de gelebilir.
Olabilir.
Neyse artık bir sonraki haberimize geçelim ama siz de favori kontrolcünüzü yorumlara yazın.
Evet. Favori kontrolcünüzü yazın.
Çünkü ikimiz de ilgiliyiz kontrolcülere.
Evet.
Hatta başka markaların böyle çok acayip kontrolcüleri de var.
Evet.
Onları da böyle denemek isteriz yani, inceleme olsun, kıyaslama olsun.
Hatta böyle bir e, böyle pahalı ultra lüks <laughs> bir kontrolcü hakkında bir video çekebiliriz yakın zamanda.
Evet. Spoiler'ını verelim buradan.
E, spoiler'ını verelim. Bir sonraki haberimiz de daha PlayStation'la alakalı tabii ki. Death Stranding iki On the Beach.
Evet. Yani,
<laughs> Şey gibi. Death Stranding <laughs> Kokteyl ismi gibi.
yani kokteyl ismi gibi.
Ee, Kojima yeri reis yapmış yine bir şeyler. yirmi altı Haziran'da çıkacağı açıklandı. PlayStation beş için sadece çıkacak. Şimdi evet, tarih bu sene yavaştan dolmaya başladı.
Çok yakın tarih verildi aslında.
Büyük ihtimalle bu bu arada time exclusive. P C'ye gelir.
Hı hı.
Fragmanı izledim mi? on dakikalık bir fragman da deneme.
İzledim.
Film gibi bir şey yapmış adam.
Yani bir kısmında konuşmalarla geçti. Bir kısmı yani yine ne olduğunu anlamadık ama
İlk oyun daha böyle karanlık bir atmosfer, hep böyle dağlık taş, çok ara sıra böyle daha yeşilliklerin olduğu bölgelere gidiyorduk.
hı hı.
Bunda böyle çorak araziler de var. Gerçi ilk oyunda çöl falan da vardı ama bunda sanki o e, çevre çeşitliliği daha fazla gibi geldi bana.
Hı hı.
E, farklı farklı bölgeler vardı. Hikaye olarak da yan, yanlış anlamadıysam ilk oyundan on bir ay sonrasında geçiyor galiba. Öyle bir şey yazıyordu çünkü.
Öyle.
E, bir tek şöyle bir çıkarımım var. İlk oyunda Mads Mikkelsen abimiz vardı biliyorsun. Şimdi spoiler vermeyeyim ilk oyun spoiler'ım da.
Hı hı.
Oyunda bizim peşimize takılan düşmanlardan biriydi. Sonunda kim olduğunu öğreniyorduk falan. Şimdi bu oyunda da bir abi var. Hatta Metal Gear Solid göndermesi mi diyorlar. Snake'e benziyor adam.
Çok benziyor tipi.
O bir yerde işte o bandanayı taktığı yerde mesela Solid'e Snake'e benzediği yerde e, taktıktan sonra saçı şöyle bir düşüyor. Orada bir klasik asker hareketi şöyle bir şey yapıyor.
Hı hı.
O ilk oyunda Mads Mikkelsen abinin yaptığı hareketler. Belki hani çok şey, hani şu an herkesin anladığı, konuştuğu, hiç forumlara falan bakmadım çünkü. Herkesin konuştuğu bir şey sadece ben anlamışım gibi anlatıyor olabilir mi? <laughs> Kusura bakmayın.
Mads Mikkelsen'in oynadığı karakterin oğlu falan mı?
Oğlu değil de acaba gençliği mi gibi düşünüyor.
Ha, gençliği.
Çünkü birebir aynı gibiler.
Zaten bunları konuşturmak için aslında yok mu bu fragmanlar?
E, e, tabii e, yani Kojima seviyor böyle şeyleri.
Kojima da seviyor böyle şeyleri. Ama ben şeyi parantez açmak istiyorum. Decima Engine hakikaten. Gerçi tam gösterilen yerler böyle çok boş araziler gibi olsa bile fotorealistik görüntü bu kadar olabilir anca.
Müthiş ya. Ama yani o ilk, evet. Bu Sam işte yani Norman Reedus abinin ilk ekrana geldiğinde bir oynanış görüntüsü başlıyor.
Ya.
Böyle yine böyle çorak bir arazi gibi böyle sarı temalı bir yer var böyle.
Ya böyle taş toprak yerler bebek elinde.
O ilk bebek elinde ayağa kalkıyor. Orada dedim ki oha.
Ya ben orada dedim bu nasıl olabiliyor?
<laughs> Ya tam böyle bir de Fallout havası da verdi bana biraz o, o kısım.
Yani en son Black State'te ben bu kadar gerçekçilik görmüştüm.
Evet.
Yani ki önceki oyun da yine iyiydi de yani burada oyun motorunun farkını görüyoruz işte aslında.
Bu, bu başka bir ama hani. Evet yani.
Mesela
Decima ile önceden Killzone mu yapılıyordu? Yok, Killzone değil, o şeydi.
Decima ile ne yapılıyordu önceden ya?
Valla şu an hatırlayamadım. Ama şu...
Horizon'ın kimi bu? Horizon galiba. Tabii tabii Horizon.
olabilir. Gerçi Horizon'da da çok güzel bir görüntü var da.
Tabii, e, Horizon'ı yapanlar önceden Killzone yapıyorlardı.
Evet.
Tamam, bu da onun motoru Decima.
Hı. Tamam.
Horizon'da yap.
Öyle olabilir. Olay şu hakikaten Ray Tracing, May Tracing, May Tracing yine.
Mate Racing. <laughs>
Gerçekten bir noktada hikaye. Evet tamam, gerçekçi grafikler için ışık hesaplamaları önemli ama şu anki güncel donanım güçlerimizde çok iyi oyun motorlarıyla Ray Tracing olmadan da çok iyi grafikler verilebiliyor.
Evet.
Ben bazı modlu Kingdom Come Deliverance iki videoları izledim. CryEngine'le yapılıyor o da.
Hı hı.
Ya inanılmaz gözüküyor. Yani hakikaten o röportaj videosundaki Önder Özen gibi olmak istiyorum. Yani şöyle, puf, yani <laughs> inanılmaz bir görsellik var.
Dur hocam, o kadar değil, dur hocam. <laughs> Bu arada e, kontrol ettim, Guerrilla Games'in <laughs> Guerrilla Games'in motoruymuş e, Decima.
<laughs> Benim hocam Kojima falan. <laughs>
E, Horizon'lar da onunla yapılıyor. Zaten Horizon Forbidden West'te şeydi hani o.
Tamam, doğru. Tasdiklemiş oldum. Bence açık dünya oyunlar içerisinde en iyi gözüken oyundu.
Evet, bence de katılıyorum. Atmosfer olarak Red Dead Redemption iki hani orada bir fark yaratıyordu.
O, o da başka.
Ama bu da inanılmaz. Özellikle o Sam'in ilk ayağa kalktığı yer falan inanılmaz duruyor. Hikaye olarak yine <laughs>
Amaç o değil mi zaten?
ya ben ilk oyunu da bitirdim. Vallahi şey yapacağım. Şimdi ilk oyunu tekrar oynamak istiyorum aslında da. Oyuna yakın bir tarih var. Tekrardan Death Stranding'e başlamak bir zulüm şu an. Hani o çok uzun sürecek çünkü.
Yani recap videolarını izleyebilirsin belki güncellenmek için.
Aynen böyle genel tüm hikaye işte explain falan diye var. Öyle bir şey izleyeceğim büyük ihtimalle.
He.
YouTube'da vardır diye tahmin ediyorum.
Hintli bir abiden falan. <laughs>
<laughs> Death Stranding. <laughs>
Hello guys, today I'm gonna show you Death Stranding.
Yani güzel duruyor yine.
Ya bekliyoruz.
Evet, farklı mekanik olarak bir tek video e, fragmanın sonunda Fatih Akın var bu arada bir oyunda çok <laughs> Fatih Akın niye var bu oyunda? <laughs> Neyse. E, George Miller var bir de. Değil mi? George Miller'dı.
Ya bu çok ilginç insanlar bu aralar çok sık sık yan yana geliyor.
Şey, Mad Max'in yönetmeni. Sanırım oydu. Bu arada mesela oyunun o geliştirme sürecinde işte Timothée Chalamet abimiz gitti.
Hı.
Ee, birkaç kadın oyuncu gitti. İsimlerini hatırlamıyorum. Birkaç erkek oyuncu, bir tek Timothy'yi hatırladım şu an. Niyeyse. Büyük ihtimalle ilk oyunda olduğu gibi mesela ilk oyunda Sam Lake vardı.
Hı hı.
Ee, ne bileyim işte Edgar Wright vardı. Conan O'Brien vardı mesela ilk oyunda böyle easter egg gibi gidiyordun, onlara teslimat yapıyordun.
Aha.
Büyük ihtimalle bu oyunda da olacak bu tarz easter egg'ler. Timothy net olur mesela.
Ya olabilir.
E, boşuna Kojima ile görüşmemiştir diye tahmin ediyorum.
Ya gerçi Kojima sürekli birileriyle görüşüyor da. Ama en azından oyun yapıyormuş, onu gördük.
Ya bir de bu adam İngilizce bilmiyor. Nasıl bu samimi? Geçen Norman Reedus'la bir fotoğraf paylaşmış.
Ya yanında belki tercümanıyla dolaşıyordur.
Sürekli onunla artık yani Norman Reedus'un tercümanı o zaman daha samimidir diye.
Heh. Ya da ya, çat pat da olsa bir şeyler biliyordur herhalde ya.
Vallahi bilmiyorum. E,
Ya da bizim bilmediğimiz bir şey biliyor yani dil konuşmayla alakalı.
diğerleri onu öğrenmiş değil mi? Neyse, heyecanla bekliyoruz.
Yani bekliyoruz evet.
Ee, ben açıkçası bu yıl hani heyecanlandığım yapımlardan biriydi. Bir G T A altı haberi daha bitmek bilmiyor. Ee, G T A altı İsviçre'de bir hani aslında insanlar böyle bir yanlış yorumda, bu her senede olur böyle büyük bir oyun beklendiğinde, hani ben iki bin dokuzdan beri oyun sektörünü takip ederim.
Hı hı.
Hani oyun oynamanın dışında sektörü takip ederim. O yıldan beri hep olur. İşte şöyle raflarda böyle sergilendi falan diye. doksan dokuz
Ki artık rafta kalmadı da.
E, yani orada aslında bir yer tutmak amacı, amacıyla doksan dokuz franga satışa koymuşlar. yüz on üç dolar yapıyor. O da hani insanlarda şöyle yüz on üç dolara mı satılacak diye bir algı oluşturdu insanlarda. Bu hayır, tamamen orada ki hatta
Bu her yerde var. Yani birçok teknolojik ürün daha çıkmadan sistemlere giriş yapılır.
Hı hı.
Ve fiyatı da belli olmadığı için yabancıların placeholder dediği bizim yer tutucu bir fiyat konulur oraya.
Evet.
Genelde de rastgele dokuz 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 diye basar giderler. Heh.
Tarihi de mesela hani maksimum tarih olarak oraya girerler ki o aslında e, hangi çeyrekte çıkacağını be- belli etmek için.
Hı.
O yüzden hani şu sıra bu tarz oyunun çıkışı da yaklaştığı için şu sıra çok gelecek böyle haber. E, bunların hepsine inanmamak lazım.
E yani. Yani doksan dokuz frank yazınca da işte yüz on üç dolara denk geliyor. Büyük ihtimalle öyle bir şey olmaz.
Ya yüz on üç dolara <laughs> direkt çıkmaz yani.
Base, yani standart versiyonunda öyle bir şey olacağını zannetmiyoruz. Ama diğer oyunlardan on euro, on dolar üstünde olabilir mi? Belki olabilir ama net bir şey yok. O yüzden üzerine konuşsak da fayda etmez. Yani konuştuk, ne oldu? Ben bildim mi diyeceğiz sonrasında öyle olursa.
E, ya evet.
Yok.
E, pahalı çıkması sadece bekleniyor günümüz oyunlarına göre.
E çıkınca göreceğiz işte.
Onu da hep birlikte göreceğiz.
Yani.
Diyelim ve son haberimiz yine geçmişten hortlayan bir haber.
Evet.
E, on dokuz yıl sonra PlayStation üç güncellemesi geldi. Enteresan.
Bir ara PlayStation dört güncellemelerinde bir GIF paylaşıyorlardı forumda.
Şey.
Stabilizasyondan önce <laughs> kayıyor böyle, stabilizasyondan sonra düzgün.
<laughs> Mü- müthiş bir gif o ya.
Evet. Çünkü hiçbir şey açıklamıyor güncelleme.
Ee, evet. Aslında içeride hani şey çözüyorlar. Ya gerçekten bu sorunları çöz bir hatta genelde şey derler.
Evet. Ama açıklama yetersiz.
Hatta genelde şey derler, bir bayağı güvenlik açığını kapatıyorlar diyorlar.
Ha.
O yüzden açıklamıyorlar bir olay çıkmasın diye. E, bu da e, sistem performansını iyileştiriyor.
Numansını iyileşti.
on dokuz yıl sonra mı?
Ya büyük ihtimalle bu güncelleme sayesinde işte kırılmış PlayStation üçler kullanılamaz hale gelsin diye falan belki öyle bir şey olabilir.
Ha bir de şey tabii. Bir ekstra daha var güncellemede. Blu-ray disklerin sorunsuz bir şekilde oynatılabilmesi için şifreleme anahtarını güncellemişler.
Ha, ya gerçi Blu-ray disk de mi kal- kaldı mı artık? Ya o kadar dijital platforma gitti ki en son ne zaman bir Blu-ray film alıp da izledin?
Kal. Yok vallahi.
Yani açarsın bir yerden izlersin yani, öyle bir dükkana gideyim de onu kiralayayım falan.
Çok eski.
Yani Netflix çıktı zaten bu işten ilk. Onlar en başta öyle başlamış ya.
Ha, tabii onlar olayı film kiralamakta aslında Amerika'da.
Yani. Ya şu an artık bir tıkla bir kumanda hareketiyle ulaşabildiğim bir şey için gidip bir fiziksel olarak satın alayım, eve geleyim, açayım, takayım falan uğraşmıyorsun.
Yok canım, uğraşmazsın yani.
O yüzden ya gerçi
Oyunlarda bile artık. Yani kutulu oyun alıyorsun, içinden kod çıkıyor.
ya şunu da söylemez, evet. Korsan kullanımı olduğunu, işte bunu kırdığınızın farkındayız. O yüzden böyle bir şey yaptık ki oyunları artık çalıştıramayın falan demeyeceklerine göre. Ama ilginç yani PlayStation üçte böyle bir
on dokuz yıl sonra yani bu bana garip geldi.
bir oyuna da böyle yirmi yıl sonra güncelleme gelmiş. Bir kere konuşmuştuk bu tarz bir şey.
Geçenlerde böyle bir Half-Life'e yine bir şey geldi. Bir güncelleme geldi.
Olabilir. Arada bir geliyor böyle.
Half-Life dedikoduları da var yine ama artık yani bilmiyorum gelecek mi gelmeyecek. Yani Jason Schreier ve o G-Man'i seslendiren abi beni şey yaptı, biraz heyecanlandırdı.
G-Man.
Sonra çok büyük bir sessizlik oldu.
Ya o da işte yani konuşup duralım diye herhalde bir sistem yoklaması yapıyorlar. Hani ne oluyor ne bitiyor.
Ya vallahi çıkıp şey desinler. Tam gelecek de yani. <laughs> Ya da hani vallahi gelmeyecek, gel, gelmeyecek demez zaten.
Ya havayı kokluyorlar işte yani bakalım ne bekliyor insanlar, ne yazacaklar falan bir analiz edelim.
Ha, ya gelecek ama var daha falan dese keşke.
Bekleniyor muyuz gerçekten?
Ya mesela Elder Scrolls'dan kaynaklı şey yapabilirler. Duyurup on yıl sonra çıkartabilirler. Mesela sekiz yıl oldu Elder, pardon yedi yıl oldu Elder Scrolls duyurulalı.
Evet.
Hala hiçbir şey yok.
O ben ondan da çok ümitli değilim. Yalan yok.
Valla Bethesda'da bir şeylerin değişmesi gerekiyor artık. Yani son birkaç oyundur şeyler yani.
Yani mesela Skyrim bile tam görev anlamında çok dolu ama görsel olarak çok eski.
Tabii canım ama dönem olarak da eskiydi de.
Şimdi
Mesela Fallout dört e, güzel oyun ama mesela eksileri vardı, bayağı eksileri vardı.
<laughs>
E, ondan sonra geldin Starfield, zaten hani tekrar konuşmaya gerek yok Starfield'ı.
beklendiği gibi olmadı hiç.
Evet. E, onun dışında arada böyle yayıncılığını yaptığı oyunlar oldu Bethesda'nın. O ZeniMax'le birlikte. Yani böyle bir sıkıntı var şu an. Yani bu arada Indiana Jones da PlayStation beşe geliyor.
Ya.
Nisan gibi çıkması bekleniyormuş.
Hı.
Tam bir tarih yok.
Acaba Indiana Jones muydu benim örneğini verdim. Oyunu hatırlayamadım şu an. O Ray Tracing muhabbetleri belki olabilir.
Olabilir. Ama PlayStation'da yok o da.
Evet yok işte yani şey açıklandı. Sistem gereksinimleri şöyle çalışacak.
Ha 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 anladım.
İşte otuz F P S, kırk F P S, altmış F P S, işte Ray Tracing şu kadar açık, bu kadar kapalı gibisinden.
Anladım. Olabilir. O Ray Tracing konusunda iddialıydı Indiana Jones.
Zaten Ray Tracing olmayan ekran kartlarında çalışmıyor gibi bir şey de vardı.
Olabilir. Evet. Yani bu haftalık gündemimiz bu kadar.
Evet yani yine çok aman aman bir haber dolu haftayı geçirmedik.
Sevgili dostlar. Ee, valla haftaya Assassin's Creed incelemesi gelecek. Ee, ismini veremediğimiz bir oyunla ilgili videomuz gelecek. İsmini veremiyoruz. <laughs> Sakın verme.
Tamam vermiyorum o zaman. İsmini veremiyorum ama bir oyun, bir oyun.
<laughs> Öyle de vermeyin. Bir oyun. E, ismini, ismini vermeyin dediler o yüzden.
Ha.
Ha, tabii canım o detaylarda ismini de ver. Yani oynayacağınızı yazmayın, söylemeyin diyorlardı.
Ha okey o zaman hiçbir şey söyle.
Ama haftaya hem Assassin's Creed hem de bu oyun gelecek yani.
Bir oyun oynuyoruz var ya, üf falan diye.
Uf. <laughs> Bu daha oynamıyoruz evet.
Yok daha oynamıyoruz henüz.
Ee, evet bugün yarın oynayacağız.
Bekliyoruz. İnşallah.
Bekliyoruz. Ee, o zaman bu haftalık bu kadar diyelim. Ağzına sağlık.
Evet bu hafta böyle. Senin de aynı şekilde.
Ee, haftaya olmayacak.
Niye olmuyor? <laughs> Ha peki.
Ben izindeyim çünkü.
Ben de şu an öğreniyorum arkadaşlar.
<laughs> Haftaya ben izinde olduğum için olmayacak. Sonraki hafta sen mi izindesin acaba?
Sonraki hafta yok e, hemen söyleyelim.
Bayramdan hemen önceki şey.
Bu bilgileri merak eden arkadaşlar için. Haftaya sen yoksun.
Evet.
Sonraki hafta çekiyoruz.
Tamam.
Ondan sonraki hafta ben yokum.
Tamam o zaman.
Ondan sonraki hafta zaten bayram haftası.
Evet.
Gerçi bayram hafta sonuna falan denk geliyor. Pek çoğumuzun hoşuna gitmeyen durumlar ama.
Evet, evet, e, maalesef. O zaman bir haftalık ara sonrasında iki hafta sonra e, görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın. En sevdiğiniz kontrolcü de yorumlarda yazmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Kalın.